Filistin Devleti Temsilciler Filistin Uluslararası İşbirliği Ajansı PİKA Başkanı Büyükelçi İmad El Zuhayri ve Büyükelçi Faid Halit Mustafa. Finlandiya Cumhuriyeti. Nişan için arama kurtarma personeli Pekka Tiainen ve Büyükelçi Ari Meki. Fransa Cumhuriyeti Arama Kurtarma Personeli Cyril Chaveux ve Büyükelçi Hervé Magro. Güney Afrika Cumhuriyeti Nişan için arama kurtarma personeli Vimla Moodi ve Müsteşar John Frederick Stein. Gürcistan Arama Kurtarma Personeli Mamuka Sepyaşvili ve Büyükelçi George Janjigava. Hırvatistan Cumhuriyeti Arama Kurtarma Personeli Mladen Vinkovic ve Büyükelçi Hrvoje Cvitanovic. Hindistan Cumhuriyeti Maslahatgüzar Gaurav Gandhi.
Hollanda Krallığı Arama Kurtarma Personeli Job Kramer ve Büyükelçi Joep Wijnands. Honduras Cumhuriyeti'nden arama kurtarma personeli nişanını almak üzere Edilberto Hernandez. Irak Cumhuriyeti'nden arama kurtarma personeli Tahsin Şaro Ahmet. İran İslam Cumhuriyeti'nden İran Kızılay Cemiyeti Uluslararası İlişkiler ve İnsani Haklar Başkan Yardımcısı Benam Saidi, İran Kızılay Cemiyeti Yardım ve Kurtarma Başkanı Babek Mahmudi temsilci olarak, Arama Kurtarma Personeli İran Kızılay Cemiyeti Başkanı Pir Hüseyin Kolivan ve Büyükelçi Muhammed Farazmand. İspanya Krallığı Arama Kurtarma Personeli Roberto Arans ve takdir belgesi Elçi Müsteşar Hector Castañeda. İsrail Devleti Arama Kurtarma Personeli Golan Vah ve Misyon Şefi Yardımcısı Nadav Markman. İsveç Krallığı Arama Kurtarma Personeli David Norland ve Büyükelçi Staffan Herrström.
İsviçre Konfederasyonu Büyükelçi Jean-Daniel Ruh. İtalya Cumhuriyeti Temsilci Başbakanlık Sivil Koruma Birimi Uluslararası İlişkiler ve Faaliyetler Görevlisi Stefano Ancilli ve Büyükelçi Giorgio Marrapodi. İzlanda Cumhuriyeti Arama Kurtarma Personeli Svava Ólafsdóttir. Japonya Büyükelçi Kazuhiro Suzuki. Kanada Arama Kurtarma Personeli Sean Kevin Muhammed. Karadağ Arama Kurtarma Personeli Milan Radovic. Büyükelçi Perisa Kastratovic. Katar Devleti Arama Kurtarma Personeli Mübarek bin Şerida El Kabi. Maslahatgüzar takdir belgesini almak üzere Naif Casım Abdülcabbar. Kazakistan Cumhuriyeti Arama Kurtarma Personeli İbrahim Kulşimbayev ve Büyükelçi Yerkebulan Sapiyev.